Herkese merhaba. Sayın Başkanım, değerli metalurji camiası, değerli ısıl işlem camiası, değerli konuklar, sevgili meslektaşlarımız, metal ısıl işlem sektörünün bu en büyük, en güzel birinci birlikteliğine hepiniz hoş geldiniz. Biz Metalurji ve Malzeme Mühendisleri Odası Eğitim Merkezi METEM olarak sektörün teknolojik olarak kendini geliştirmesine ve çok hızlı değişen teknoloji dünyasında meslektaşlarımızın teknik olarak kendilerini güncellemelerine yönelik bu sempozyum ve benzeri etkinlikler gibi ilgili sektör kurum ve dernekleriyle işbirliği halinde birlikte veya direkt olarak organize eden bir kuruluşuz. Tıpkı TASAT ve TÜRKİTAK işbirliği ile birlikte gerçekleştirdiğimiz ALUS Alüminyum Sempozyumları gibi, keza İskenderun'da düzenlediğimiz ISRS Uluslararası Adliye Teknolojileri Sempozyumu gibi, 21.sini 6-8 Ekim, Ekim dediğimiz yakın tarih aslında, 22 tarihinde Türk Döküm Sanayicileri ile eş zamanlı olarak Antios Fuarı'nda TÜYAP'ta düzenleyeceğimiz ve sizleri mutlaka bekleyeceğimiz IMMC Uluslararası Metalurji ve Malzeme Kongresi gibi. Gene 8.sini 26-27 Mayıs tarihlerinde yaklaşık 2 hafta sonra İzmir'de düzenleyeceğimiz demirçelik sektörüne yönelik EFRS Uluslararası Demirçelik Sempozyumuna hepinizi davet etmekten onur duyarım. Ve şu anda içinde bulunduğumuz Metal Isıl İşlem Sanayicileri MİSAT ile birlikte organize edilen Uluslararası Isıl İşlem ve Yüzey Mühendisliği Sempozyumu gibi. Değişik kollardaki metal sektörünün bu etkinliklerinde işbirliği ve paylaşımların birbirini tetikleyeceğini ve ortak bir sinerji yaratmasını hedeflemekteyiz. Buradaki en büyük amaçlarımızdan birisi de yurt dışında düzenlenen etkinliklerin benzerini, hatta daha da ilerisini, daha da güzelini, daha da büyüğünü Türkiye'de gerçekleştirerek oralara gidebilen birkaç kişi yerine burada daha çoğulcu olarak bir araya gelebilmek, sektör gündemindeki yeni ve önemli konu başlıklarında oturumları genç meslektaşlarımıza, öğrencilerimize, hatta sadece ülkemizin değil dünyanın konusundaki en önemli kişilere davet edip ufuklarını açabilmek, vizyonlarını genişletmektir.
Günümüzdeki bilgi ve teknolojilere hakim, iyi yetiştirilmiş, kalite ve verimlilik konularıyla özdeş olabilen, çevreye duyarlı, sorgulayan, analiz eden, her çeşit birey hak ve hukuklarını savunan, kadınlar, hayvanlar, her çeşit etik değerlere önem veren, iletişimleri güçlü, sosyaliteleri geniş, memleket sevdalısı, dünyanın bütün seslerine açık, dünya vatandaşı ve topluma söyleyebilecekleri bir şeyleri olan mühendisler olabilmek ve bu mühendislerin birlikteliği ile sivil toplum kuruluşu görevimizi ifa etmeye çalışıyoruz. MİSAD ile beraber yürüttüğümüz bu organizasyonda işbirliği konusunda bize duyduğu güveninden dolayı ve bu sempozyumun gerçekleşmesinde başta organizasyon komitesi başkanı olarak çok yüksek katkılarından dolayı Sayın Koray Yavuz Bey'e ve şahsında MİSAD, gerek MİSAD, gerekse tüm sempozyum komitesi kurulu üyelerine şükranlarımı sunarım. Umarım hep daha yukarı, hep daha ileri, her seferinde daha iyi noktalara birlikte ulaşırız. Değil mi Koray Bey? Sempozyum Teknik Komitesi'ne, Sempozyum Danışma Kurulu'na, davetli konuşmacı misafirlerimize, sponsor olarak stand açarak bizlere destek olan firmalara teşekkürlerimizi sunar. Verimli bir sempozyum geçmesi dileklerimle tüm katılımcılara ve sayın değerli başkanıma saygılarımı sunarım. Teşekkürler.